Size haftalarca uykumu kaçıran bir şeyi anlatacağım. Birkaç ay önce İstanbul'da bir konferans sırasında yaklaşık kırk beş yaşlarında son derece zarif bir kadın bana yaklaştı. Kusursuz giyinmişti ve sağlam, köklü bir kariyeri vardı. Kulağıma fısıldadı. Doktor, iki yıldır tanışma uygulamaları kullanıyorum. Estetik tedavilere, kişisel antrenöre, imaj danışmanına binlerce lira harcadım. Erkekler bana yazıyor, buluşuyoruz ama ikinci randevudan sonra görünmez oluyormuşum gibi kayboluyorlar. Bana ne oluyor? O gece konuşmamızı düşünürken yıllardır gözlemlediğim ama hiç net bir şekilde ifade etmediğim bir şeyi fark ettim. Kadınları yüzeysel baştan çıkarma sanatında eğitirken onları gerçek manyetik güçlerinden tamamen uzaklaştırıyoruz. yirmi beş yıl boyunca insan beynini, duyguları, bağlanma kalıplarını inceledim. Binlerce çiftle çalıştım. Nasıl aşık olduklarını, nasıl aşktan çıktıklarını, başlangıçtaki tutkudan sonra onları bir arada tutan şeyin ne olduğunu gözlemledim ve keşfettiğim şey beni bile şaşırttı. Erkek beyni fiziksel mükemmellik arayan bir tarayıcı gibi çalışmaz. Görünmez sinyalleri, enerji frekanslarını kendilerinin bile açıklayamadığı ama onları nörolojik düzeyde yakalayan davranış kalıplarını izleyen olağanüstü sofistike bir duygusal dedektör gibi çalışır. Ve işte devrimci kısım, onların içgüdüsel olarak tespit ettiği bu sinyaller, bizim kendimizi en otantik, gerçek kadınsı özümüzle en bağlantılı hissettiğimiz anlarla tam olarak örtüşüyor. Gerçekten olduğumuz şeyle onları derinden büyüleyen şey arasında mükemmel bir senkronizasyon varmış gibi. Ama baştan bir şeyi netleştirmem gerekiyor. Paylaşacağım şeyler baştan çıkarma teknikleri değil, bir erkek kazanma stratejileri değil. Bu, iki insanın nasıl derin ve kalıcı duygusal bağ kurduğunu anlamaya uygulanmış sinir bilim. Bir erkekle tanıştığında erkek beynini gerçek zamanlı olarak gözlemleyebileceğinizi düşünün. İlk aktif olan şey fiziksel güzelliği işleyen görsel alanlar değil, en ilkel olan limbik alanlar, duygusal güvenlik, otantiklik, iç uyumu tespit edenler. Buna erkek duygusal radarı diyorum. Ve bu radar sürekli olarak bilinçsiz bir soruyu tarıyor. Bu kadının yanında rahatlayabilir miyim, kendim olabilir miyim? Burada gerçek bir şey mi var, yoksa sadece oyunculuk mu? Bu ilkel beyin işlevi büyüleyici, çünkü bilinç düzeyinin altında çalışıyor. Erkekler neden bazı kadınlara güvenebileceklerini hissettiklerini, diğerlerine hissetmediklerini açıklayamıyorlar. Bu, nefes almak gibi otomatik bir süreç, karşılarındaki kişinin duygusal uyumunu sürekli değerlendiriyor. Size otuz dokuz yaşında yetenekli bir mimar olan Christina'dan bahsedeceğim. Yıkıcı bir ayrılıktan sonra muayenehaneme geldi.
İtiraf etti. Doktor, her şeyi mükemmel yaptım. İdeal kız arkadaştım, hiç kavga etmedim, hep bakımlıydım. Her konuda onu destekliyordum. Ama beni terk ederken güzel bir hayaletle birlikteymişim gibi hissettiğini söyledi. Gerçek bir insanla değil. Christina en acı verici tuzakların hepsine düşmüştü. İdeal kadın olmayı mükemmelleştirmişti ama otantik özüyle bağlantısını tamamen kaybetmişti. Kendisinin idealize edilmiş versiyonu haline gelmişti ama onu eşsiz, unutulmaz, insani kılan tam da o şeyi feda etmişti. Seanslarımız sırasında büyüleyici bir şey keşfettik. Christina bana işinden, mimari projelerinden, mekan ve güzellik hakkındaki fikirlerinden bahsettiğinde tüm enerjisi değişiyordu. Gözleri parlıyordu, tutkuyla el kol hareketleri yapıyordu. Sesi farklı bir ritim kazanıyordu. Manyetikti, gerçekti, oydu. Ama romantik ilişkiye girdiği anda benim mükemmellik protokolü dediğim şeyi aktive ediyordu. İdeal kız arkadaş rolünü oynayan bir aktrise dönüşüyordu. Onu olağanüstü kılan o otantik kıvılcımı tamamen kaybediyordu. Bir seans sırasında sordum. Christina, en son ne zaman birinin en savunmasız yanını, gerçek şüphelerini, otantik korkularını görmesine izin verdin? Birkaç dakika sessiz kaldı. Sonunda fısıldadı. Hatırlamıyorum. Sanırım çok küçük yaştan beri sadece mükemmel olursam sevilir olduğumu öğrendim. Ve anlamanızı istediğim ilk sır işte bu. Gerçekten çeken güven, güvensizliklerin yokluğu değil, savunmasızlıklarınız, çelişkileriniz, belirsizlik anlarınız dahil olmak üzere tam insanlığınızla rahat olma yeteneğidir. Nörolojik olarak bir erkek bu otantik güveni algıladığında sinir sistemi sakinleşir. İlkel bir güvenlik mesajı alırmış gibi bu kadın kendini tanıyor. Var olmak için benim onayıma ihtiyacı yok. Onunla gerçek olabilirim. Bu nörolojik tepki çok önemli. Çünkü sinir bilimcilerin sosyal bağlantı modu dedikleri şeyi aktive ediyor. Beynimiz başka bir kişide otantiklik tespit ettiğinde otomatik olarak savunmaları azaltır ve derin duygusal bağları kolaylaştıran hormon olan oksitosin üretimini artırır. Ama çok önemli bir şeyi netleştirmek istiyorum. İlk randevuda tüm güvensizliklerinizi paylaşmaktan bahsetmiyorum. Ben insanım, karmaşıklıklarım var ve bununla barışığım diyen bir varlıktan bahsediyorum. Hiç herhangi bir ortama girebilen ve görünür çaba harcamadan dikkat çekebilen kadınları gözlemlediniz mi? Bu onların fiziksel güzellikleri değil, güzel olsalar bile bu onların varlığı. Bu buradayım, varım, bedenimi öz sevgiden işgal ediyorum diyen enerjetik kalite. kırk bir yaşında bir şef olan Sofya adında bir hastamı canlı olarak hatırlıyorum. Bariyatrik cerrahiden sonra altmış kilo vermişti.
Fiziksel olarak inanılmaz görünüyordu ama itiraf etti. Doktor, erkeklere karşı hala görünmez hissediyorum. Zayıf olduğumda her şeyin değişeceğini düşünmüştüm ama hiçbir şey farklı değil. Birlikte yaptığımız çalışma sırasında Sofya'nın fiziksel dönüşümüne rağmen bedenini hala utançtan işgal etmeye devam ettiğini keşfettik. Kamburlaşarak yürüyordu, göz temasından kaçınıyordu, mümkün olan en az alanı kaplıyordu. Bedeni değişmişti ama onunla ilişkisi reddedici olmaya devam ediyordu. Bilinçli bedensel yeniden bağlanma dediğim şey üzerinde aylarca çalıştık. Ona nefes egzersizleri, sezgisel hareket, varlık teknikleri öğrettim ama en dönüştürücü olan tanıma çalışmasıydı. Bedeninin sinyallerini tanımayı, ihtiyaçlarını dinlemeyi, doğal ritimlerini onurlandırmayı öğrenmek. Değişim kademeli ve derindi. Sofya farklı yürümeye, meşru alanını kaplamaya, doğal göz teması kurmaya başladı. Fiziksel olarak daha fazla değişmemişti ama varlığında temel bir şey değişmişti. Ve erkekler onu tamamen farklı bir şekilde fark etmeye başladılar. Bu beni erkek beynini büyüleyen ikinci elemente getiriyor. Bilinçsiz beden diliniz. Ve burada temel bir ayrım yapmam gerekiyor. Çünkü incelenmiş pozlardan veya hesaplanmış jestlerden bahsetmiyorum. Bir kadın kendisiyle bağlantılı olduğunda doğal olarak ortaya çıkan bedensel ifadeden bahsediyorum. Beden yalan söylemez. Duruşunuz, mikro ifadeleriniz, alanı kaplama şekliniz, bunların hepsi iç duygusal durumunuzu iletir ve erkekler bunu bilinçli olarak işlemeseler de bu sinyallere olağanüstü duyarlıdırlar. Psikolog Albert Mehrabian'ın büyüleyici bir çalışması var. İletişimimizin yüzde elli beşinin beden dili, yüzde otuz sekizinin ses tonu ve sadece yüzde yedisinin söylediğimiz kelimeler olduğunu gösterdi. Bu, ilettiğinizin yüzde doksanından fazlasının ne söylediğinizle değil, nasıl söylediğinizle ve bedensel olarak nasıl ifade ettiğinizle ilgili olduğu anlamına geliyor. İki gebelikten sonra bedeniyle çok çelişkili bir ilişki geliştiren kırk iki yaşında tanınmış gazeteci Isabella ile çalıştım. Bağlantısız, rahatsız hissediyordu, yabancı bir bölgeyi işgal ediyormuş gibiydi. Bu açıkça varlığına, hareket şekline, genel enerjisine yansıyordu. Isabella bana anlattı. Doktor, gebeliklerden önce bedenimde güvende hissediyordum. Nasıl hareket edeceğimi, nasıl giyineceğimi, nasıl ifade edeceğimi biliyordum. Şimdi bana uymayan kıyafet giyiyormuşum gibi. Bu bağlantısızlık o kadar derinleşmişti ki sadece öz saygısını değil, başkalarıyla yakın bağlantı kurma yeteneğini de etkiliyordu. Aylarca bedenini değiştirmek üzerine değil, onunla ilişkisini iyileştirmek üzerine çalıştık. Onu yargı yerine şükranla görmeyi, katılık yerine akışkanlıkla hareket etmeyi, özür yerine meşruiyetle alan kaplamayı öğrendi.
Serbest dans, bilinçli yoga, derin nefes egzersizleri gibi uygulamalar getirdik ama en dönüştürücü olan tanıma çalışmasıydı. Bedeninin sinyallerini tanımayı, ihtiyaçlarını dinlemeyi, doğal ritimlerini onurlandırmayı öğrenmek. Değişim olağanüstüydü. Kocası yorum yaptı. Ne olduğunu bilmiyorum ama Isabella parlıyor. Fiziksel olarak değişmedi ama varlığında bana karşı konulamaz gelen farklı bir şey var. Bedeniyle yeniden bağlantı kurmuştu ve bu yeniden bağlantı doğal manyetik varlığa dönüşmüştü. Ve bu beni kesinlikle büyüleyici bulduğum bir şeye getiriyor. Erkekler sizin mükemmelliğinize değil, tuhaf özelliklerinize aşık oluyorlar. Sizi yeri doldurulamaz kılan o küçük eşsiz jestlere aşık oluyorlar. Bir şey sizi gerçekten eğlendirdiğinde gülümsemenizin asimetrik hale geldiği özel yol. Sizi tutkuyla ilgilendiren bir şeyi açıklarken ellerinizi nasıl oynattığınız, derin konsantre olduğunuzda yüzünüzde beliren o özel ifade, bir şey sizi gerçekten şaşırttığında nasıl güldüğünüz, bu otantikliğin mikro anları erkek duygusal hafızasına kazınanlar. Mükemmelliğiniz değil, spesifik, eşsiz ve tekrarlanmaz insanlığınız. Üst dudağındaki küçük izini gizlemeye takıntılı olan Lucia adında bir hastamı hatırlıyorum. Ameliyat, özel makyaj, her türlü çözümü düşünmüştü. Erkek arkadaşı bir gün bahsetti. Lucia, o küçük işaret sende fark ettiğim ilk şeylerden biriydi. Gülümsemenin bir parçası, benim için seni eşsiz kılan şeyin bir parçası. Tam da onu onun için unutulmaz ve özel kılan şeyi ortadan kaldırmaya çalışıyordu. Bu fenomenin büyüleyici nörolojik açıklaması var. Beynimiz farklı, eşsiz, otantik olana dikkat etmek üzere programlanmış. Mükemmellik öngörülebilir ve öngörülebilir olan uzun vadede dikkatimizi çekmez. Ama küçük kusurlar, eşsiz tuhaflıklar, bunlar duygusal hafızamıza derinden kazınır. Size nervöz olduğunda sol kulağına dokunma alışkanlığı olan otuz sekiz yaşında parlak avukat Elena'dan bahsedeceğim. Yıllarca bu maniyle savaşmıştı, özellikle profesyonel veya romantik durumlarda. Bunu zayıflık, onu güvensiz gösterecek bir şey olarak görüyordu. Mevcut partneri çift terapisi seansında itiraf etti. Elena'nın o küçük jesti, konsantre olduğunda veya endişelendiğinde bana inanılmaz sevimli geliyor. Onun iç dünyasına açılan bir pencere gibi sadece benim derinlemesine bildiğim yakın bir şey.
Elena yıllarca tam da onu daha insani ve onu gerçekten tanıyan insanlarla duygusal olarak bağlantılı kılan şeyden utanmıştı. Ve işte en güçlü elementlerden biri geliyor, duygusal etki yeteneğiniz ve bunun kusursuz olmak, hoşgörülü olmak veya her zaman doğru sözleri söylemekle hiçbir ilgisi yok. Başka bir kişinin kendisinin derin bölümlerine erişebileceği duygusal alan yaratma becerinizle ilgili. Terapide erkeklerden duyduğum en sık şikayetin ne olduğunu biliyor musunuz? Partnerlerinin yeterince çekici veya ilginç olmaması değil, gerçek duygusal karmaşıklıklarında görülmemiş, anlaşılmamış, değerlenmemiş hissetmeleri. Erkekler duygularını bastırmak, rasyonelleştirmek, küçümsemek üzere eğitilmişler. Toplum onlara savunmasızlık göstermenin zayıflık, korku ifade etmenin erkeklik eksikliği, duygusal destek istemenin kabul edilemez olduğunu öğretmiş. Ama duygusal dünyalarını yargılamadan, düzeltmeye çalışmadan, küçümsemeden taşıyabilen bir kadın bulduklarında nörolojik düzeyde olağanüstü bir şey oluyor. Güvenli bağlanma, oksitosin, derin bağlantıyla ilgili beyin alanları aktive oluyor. Size aşık olmuyorlar, sizinle birlikteyken kendileriyle ilgili hissettiklerine aşık oluyorlar. Size partneri Alejandra ile terapiye gelen kırk beş yaşında köklü girişimci Diego'dan bahsedeceğim. Diego daha önce evli olmuştu. Birkaç ilişkisi olmuştu ama beni etkileyen bir şey söyledi. Alejandra korkularımdan bahsedebileceğim ilk kadın, yargılanmış veya daha az erkek hissetmiyorum. Diego bana açıkladı. Eski karımla herhangi bir endişe veya güvensizlik ifade ettiğim her seferde hemen çözmeye çalışırdı veya endişelenmememi söylerdi. Diğer partnerlerle her zaman güç cephesi sürdürmek zorunda hissediyordum ama Alejandra ile sadece insan olabilirim. Alejandra benim olgun duygusal varlık dediğim şeyi geliştirmişti. Düzeltme ihtiyacı olmadan dinleyebilir, çözme ihtiyacı olmadan destekleyebilir, kontrol ihtiyacı olmadan eşlik edebilirdi. Ve bu, Diego'da daha önce hiç deneyimlemediği duygusal güvenlik hissi yaratmıştı. Ama Alejandra bu yeteneği nasıl geliştirmişti? Bireysel seanslarımız sırasında derin kişisel iyileşme çalışması yaptığını keşfettim. Kendi zor duygularını bunlar tarafından bunalmadan taşımayı öğrenmişti. Bu da ona diğerleri için aynı alanı yaratmasını sağlıyordu. Doktor bir keresinde bana dedi, kendi gözyaşlarımla, korkularımla, güvensizliklerimle rahat olduğumda, Diego'nun kendininkileri ifade etmesi gerektiğinde orada olabileceğimi fark ettim. Onun savunmasızlığı beni korkutmuyordu çünkü benimki beni korkutmuyordu. Ama burada çok spesifik olmak istiyorum.
Hoşgörülü olmaktan veya ihtiyaçlarınızı feda etmekten bahsetmiyorum. Başka bir kişinin duygusal karmaşıklığını kendi iç kararlılığınızdan taşıma yeteneğinden bahsediyorum. Bu, terk edilme korkusundan her şeyi kabul eden kadınla güçten gelen duygusal yakınlık yaratabilin kadın arasındaki fark eksiklikten değil, duygusal olarak mevcut olmayı her şeyden duygusal olarak sorumlu olmakla karıştıran Patricia adında bir kadınla çalıştım. Tüm erkek arkadaşlarının resmi olmayan terapisti haline gelmişti. Problemlerini emiyordu, çözmeye çalışıyordu. Süreçte kendi ihtiyaçlarını feda ediyordu. Patricia bir seans sırasında dedim, duygusal kap olmakla duygusal çöp kutusu olmak arasındaki fark nedir? Bu soru onu derinden etkiledi. Birini sevgi ve güç yerinden duygusal olarak desteklemek ile kendi büyümesi için sorumluluk almak istemeyen birinin duygusal toksisitesini emmek arasında ayrım yapmayı öğrendi. Ve bu beni son elemana getiriyor. En ince ama belki de en belirleyici, otantik duygusal enerjiniz. Ve burada çok kesin olmam gerekiyor çünkü enerji kavramını o kadar romantikleştirdik ki pratik uygulamasını kaybettik. Enerjiniz basitçe varlığınız aracılığıyla ifade edilen iç duygusal durumunuz. Bu kendinizle ilişkinizin, psikolojik refahınızın, yaşam amacınızla bağlantınızın, şu anda burada olmaya olan yeteneğinizin sonucu. Sinir bilimden biliyoruz ki dengeli duygusal durumda olduğunuzda sinir sisteminiz sakinlik ve güvenlik sinyalleri yayar. İnsanlar bu sinyalleri bilinçsizce algılayabilir ve doğal olarak size çekilmiş hissederler. Duygusal bulaşma denilen büyüleyici bir fenomen var. Duygusal durumlarımızın etrafımızdaki insanlara otomatik olarak nasıl geçtiğini gösteriyor. Sakin odaklanmış durumda olduğunuzda yakınınızdaki insanlar sakinleşme eğiliminde. Aynı şekilde endişeli veya tedirgin olduğunuzda bu endişe geçer. Ama işte en büyük yanlış anlama, bu her zaman neşeli veya pozitif olmakla ilgili değil. Tüm duygusal yelpazenizle olgun bir ilişkiye sahip olmak, tüketilmeden üzüntüyle var olabilmek, yıkıcı olmadan öfke yaşayabilmek, felç olmadan korku hissedebilmekle ilgili. Yeni bir ilişki başlamadan altı ay önce annesini kaybetmiş Carmen adında bir kadınla çalıştım. Başlangıçta acısını gizlemeye, yeni partnerini korkutmamak için iyi olduğunu taklit etmeye çalışıyordu. Carmen bana açıkladı. Doktor, eğer ne kadar üzgün olduğumu gerçekten görürse çok karmaşık, çok sorunlu olduğumu düşüneceğinden korkuyorum. Gerçekten iyi olana kadar iyi olduğumu taklit etmeyi tercih ediyorum. İyi olmak zorunda olmadığını ama yas süreciyle bilinçli bir ilişki geliştirebileceğini anlamasına yardım ettim.
Şöyle şeyler ifade etmeyi öğrendi. Annemin kaybı nedeniyle derin üzüntü dönemi geçiriyorum. Bazı günler diğerlerinden daha zor ama bunu sağlıklı şekilde işliyorum. Partneri daha sonra yorum yaptı. Başlangıçta Carmen'in acısı hakkındaki dürüstlüğü beni şaşırttı ama bu kadar derin duygularla var olma yeteneğinin benim kendi duygusal karmaşıklıklarımla ona güvenebileceğimi hissettirdiğini fark ettim. Bu otantik savunmasızlık, duygusal sürecini olgunlukla taşıma yeteneğiyle birleşince onu derinden çekici kılıyordu. Acısına rağmen değil, onu zarafet ve bilinçle yaşayabildiği için. Ve işte hücresel düzeyde anlamanız gereken şey, bu elementlerin hiçbiri strateji olarak çalışmaz. Güven imal etmeye, otantiklik yansıtmaya, duygusal etki yaratmaya çalıştığınız anda sizi manyetik kılan tam da o şeyi kaybedersiniz. Erkeklerin olağanüstü hassas duygusal radarları var. Gerçek olan kadınla rol oynayan kadın arasındaki farkı anında tespit ediyorlar. Ve hiçbir şey çekiciliği duygusal uyumsuzluk kadar hızlı yok etmez. Erkekleri nasıl çekeceğine dair birkaç kitap okumuş ve spesifik flört, konuşma ve beden dili tekniklerini ezberleyen Monica adında bir hastamı hatırlıyorum. Bana dedi, "Doktor, tam olarak ne yapacağımı biliyorum ama nedense erkekler birkaç randevudan sonra ilgilerini kaybediyorlar." Monica'yı birkaç seans boyunca gözlemledim ve sürekli oyunculuk yaptığını fark ettim. Doğru hareketleri öğrenmişti ama doğal spontanlığını tamamen kaybetmişti. Müzikle hareket etmek yerine koreografi yapan birini izlemek gibiydi. Monica, sordum, en son ne zaman randevuda olduğunu tamamen unutup sadece ilginç bir konuşmanın tadını çıkardın? Hatırlayamadı. Aylarca doğal merakıyla, otantik mizahıyla, ajandası olmadan var olma yeteneğiyle yeniden bağlantı kurmak üzerinde çalıştık. Değişim dramatikti. Erkekler ona tamamen farklı tepki vermeye başladılar çünkü sonunda gerçek Monica ile tanışıyorlardı, oynanmış versiyonla değil. Bu, gerçek işin teknik öğrenmek değil, kendini tanıma, kabul etme ve otantik olarak sevmenin iç işini yapmak olduğu anlamına geliyor. Bu iyileşme, büyüme, kendinle yeniden bağlantı kurma süreci. Ve işte en güzel paradoks. Ne kadar otantik olursanız, özünüzle ne kadar bağlantılı olursanız, tam insanlığınızla ne kadar rahat olursanız, sadece daha çekici olmakla kalmaz. Aynı zamanda daha seçici de olursunuz. Çünkü değerini bilen, özüyle bağlantılı olan, kendisiyle sevgi dolu ilişki geliştiren bir kadının tam hissetmek için dış onaya ihtiyacı yoktur. Ve bu duygusal bağımsızlık karşı konulamaz derecede çekici.
Acı verici boşanmadan sonra üç yıl bekar kalan kırk üç yaşında Valeria adında bir kadınla çalıştım. Terapimizin başlangıcında partner bulmak için çaresizdi. Doktor bana derdi, zamanımın tükendiğini hissediyorum. Çabucak birini bulmam gerekiyor. Birlikte yaptığımız çalışma boyunca Valeria evliliği sırasında terk ettiği kendisinin parçalarıyla yeniden bağlantı kurmaya başladı. Fotoğrafçılığa olan tutkusunu yeniden keşfetti. Tek başına seyahat etmeye başladı. Daha derin dostluklar geliştirdi. Önemsediği davalara dahil oldu. Altı ay sonra beni derinden duygulandıran bir şey söyledi. Doktor, artık çaresizce bir partnere ihtiyacım olmadığını fark ettim. Hayatım dolu ve kendimi tam hissediyorum. Özel biri gelirse harika olur ama gelmezse de iyiyim. İronik olarak tam bu anda mevcut partneriyle tanıştı ama fark şu ki artık eksiklikten değil, bolluktan seçiyordu. Onlarca yıllık klinik çalışmadan gözlemlediğim bir şeyi sizinle paylaşacağım. En tatmin edici ilişkilere sahip kadınlar erkekleri en iyi nasıl çekeceğini bilenler değil, en iyi kendileri olmayı ve birinin onları gerçekten oldukları için değer verdiğini tanımayı bilenlerdir. Çünkü gerçek şu ki tüm erkeklere çekici gelmeniz gerekmiyor. Gerçek özünüzü takdir edebilecek insanları çekmek için otantik olarak siz olmanız gerekiyor. Şöyle düşünün, bir erkeği çekmek için olmadığınız biri gibi davranırsanız o size aşık olmuyor da oyunculuğunuza aşık oluyor. Sonunda bu oyunculuğu sürdürmek yorucu ve sürdürülemez hale geliyor. Ama baştan beri otantik olarak siz olduğunuzda size çekilen herhangi bir erkek gerçek özünüzle bağlantı kuruyor. Bu gerçek ve kalıcı bir ilişki için temel oluşturuyor. Ve otantikliğiniz, gerçek enerjiniz, dünyada var olma şeklinizin benzersizliği tarafından gerçekten büyülenen birini bulduğunuzda, yüzeysel çekimi aşan bir bağlantı için temel sahibi olursunuz. Ben buna bilinçli manyetizma diyorum. Bu manipülasyon ve strateji değil. Kendini tanıma, iyileştirme ve öz sevgiden yaşama iç işini yapmış bir kadının doğal sonucu. Ve bu yerden hareket ettiğinizde sadece daha iyi romantik bağlantılar çekmekle kalmaz, tüm hayatınız dönüşür. İlişkileriniz daha derin olur, işiniz daha anlamlı olur, dünyadaki varlığınız daha güçlü olur. Sonunda erkeklerin sizde gerçekten algıladığı şey hileler veya teknikler değil, özünüz, otantikliğiniz, kendinizle var olma ve sık sık yüzeysel hissettiren bir dünyada gerçek yakınlık yaratma yeteneğiniz. Ve bu taklit edebileceğiniz bir şey değil, sadece olabileceğiniz bir şey. Ve olduğunuzda sadece erkek dikkatini çekmeyen değil, saygı, hayranlık ve derin aşka ilham veren biri olursunuz.
Size yaptığım davet basit ama devrimci. Erkeklere nasıl daha çekici geleceğinize odaklanmayı bırakın. Kendinizle nasıl daha otantik olacağınıza odaklanın. Çünkü bir kadın özüyle gerçekten bağlantılı olduğunda, duygusal yaralarını iyileştirdiğinde, tam insanlığını zarafetle yaşayabildiğinde doğal olarak karşı konulamaz hale gelir. Ve bu manyetizma sizin otantik, yok edilemez, dünyanın sizden beklediği tam da budur.